Benim sevgili konuğum geldi. Yavuz Dizdar bizlerle birlikte, tekrar görmek çok güzel.
Nasılsınız? Teşekkür ederim efendim. Benim için de geçerli. Aynen.
İyisiniz.
İyiyiz efendim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz de geçtiğimiz günlerde insanın tüylerini diken diken eden bir rapor açıklandı.
Ne olmuş yine?
Antalya ve Edirne gibi sebze ve meyveliğin deposu olarak bildiğimiz ve Türkiye'nin her yerine hemen hemen sebze ve meyve gönderen önemli illerde yapılan sebze ve meyvelerdeki tespitlerde arsenik ve pestisit olduğu, bu da kansere neden olduğu açıklandı.
Evet, doğrudur efendim.
Çok o kadar niye şaşırıyorsunuz?
Niye şaşırıyoruz? Evet. Yani tevekkeli medya geldi bu konuda görüş aldı. Ben de niye alıyorlar? Allah Allah, bu sürekli bilinen bir şeydir diye düşünüyordum. Zira efendim şöyle bir durum var. Hani pestisiti kötüye kullanıyorlar, o ayrı mesele. Tarım ilacını diyelim size. Bu tarım ilaçlarının bir ot ilacı faslı var.
Evet.
Ot ilacı tarıma olduğu gibi sekte vuruyor. Neden vuruyor derseniz, ot ilacını kullandığınız zaman tarım işçisi gerekmiyor. Çünkü ot siz tarlayı ektiğinizde fışkırıyor. Sizin bunu yolacak iş gücüne ihtiyacınız var. Eskiden aileler, büyük aile çiftlikleri oldukları için kısmen kendileri yapar ki kısmen etrafındakilerden yardım alır, kısmen imece usulü gerçekleştirirlerdi.
Evet.
Artık öyle değil, ot ilacını basıyor. Ot ilacı bildiğiniz bütün otları kavuruyor, yok ediyor.
Hiç ot bitmiyor etrafında.
Hiç ot bitmiyor efendim. Ot kavuran ilaç olarak tanımlıyor bunu çiftçi. Ama genetiği değiştirilmiş bir soyun içine mesela bu ot ilacı mekanizmasından kurtarır bir şey yerleştirirseniz dolayısıyla o etkilenmiyor. Dolayısıyla daha sık tarım yapıyorsunuz. Daha bol miktarda üretiyorsunuz ama içinde tabii ki bir miktar bulaşık ilaç oluyor. Bunun bir de pestisit faslı var. O zararlılara karşı mücadelede kullanılan ilaçlar aslında kısmen gerekiyor. Çünkü siz tutup da şimdi hani şurada bilmem ben doğal yetiştireceğim derseniz etraftaki herkes ilaçlarsa börtü böcek tabii size geliyor. Dolayısıyla siz de yani atmak zorunda kalıyorsunuz. Ama öbür kimyasallardan bahsettiğiniz zaman orada işler değişiyor. Çünkü azotlu gübre kullanıyorlar. Çok miktarda.
Neden?
Çünkü hayvan yok efendim. Tarım dediğiniz faaliyet hayvanla bütünleşik olarak yapılmak zorunda.
Bütünleşiyor.
Çünkü hayvanın dışkısını biz atık gibi görüyoruz ama o dışkı tezek haline getirildiği zaman ciddi miktarda enerji çıkartıp yanıyor. Demek ki öyle atık falan değil. Aynı şekilde bostan dibi, buradaki yerleri biliyoruz. Sur dibi bostanlarında orada mesela hıyarın kalitelisini alabilmek istiyorsanız marulun kalitesini bir miktar bu lağımla sulanması gerekiyor. Ama onu lağım olarak görmeyeceksiniz. O mikrobiyolojik bir koloni.
Yararlı bakteriler gibi.
Siz onu tabii değil, onun ürünleriyle verdiğiniz zaman olağanüstü sonuç alıyorsunuz. Çünkü sistem böyle çalışıyor. Hazır olarak vermiş oluyorsunuz bunları. Fakat maalesef kötüye kullanım söz konusu olduğunda çiftçi mesela fiyatlar mı yükseldi? Aslında bir hafta 10 gün daha beklemesi lazım. İlaçlamayı yeni yapmış. Beklemiyor. Hemen fiyat yükseldi piyasada var diye piyasaya veriyor. Kime veriyor tabii? Bize veriyor. Kendisine ne yapıyor? Kendisine ayrı yetiştiriyor. Şimdi düşününüz ki hanımefendi bu böreği bize anlatıyor ama kendi evde yaparken başka bir şekilde yapıyor.
Oo.
Bize işte bunu böyle bir şey olabilir mi? Olmaz. Olmaması gerekir.
Burada ahlaki bir sorun var demektir. Kendine ayrı başkasına ayrı olduğu zaman o zaman ister istemez ikilemdesinizdir. Biz ne söylüyorsak bu kendimizde de aynı şekilde yapılmakta olduğu için öyle söylüyoruz. Buna insanlar inanır, kabul eder ya da etmezler. Ama biz böyle yapıyoruz diye söylüyoruz. Dolayısıyla kabul görüyor. Çünkü samimiyet var. Ama başka bir yığın işte bu samimiyet yok. Yani adam kendisi için yapmayacağı, çoluğu çocuğu için yapmayacağı şeyi millete empoze ediyor. O empoze etmeyi de hatta diyorlar ki Yavuz Bey sen kendini ne yaparsan yap boş ver de sen millete söyle yesinler diyorlar. Bunu çok ben duydum.
Gerçekten.
Evet. Bunu söyleyenler de üniversite mezunu, üniversiteliler falan böyle profesör profesör. Sen aman işte millete şey yapma yesinler avukatlar. Aman hocam programlarda söyle yesinler diyorlar. Ya diyorum öyle şey olur mu? Ben bunu kendi çocuğuma yedirtmeyeceğim. Sizin çocuğunuza yiyin, bol bol yiyiniz diyeceğim. Böyle saçma bir şey olabilir mi? Olmaz tabii. Maşallah peynir konusunda da uyarıdan sonra istidat açıldı.
Hakkını vermeye başladı.
Biraz peynir koymaya başladı içine.
Teşekkür ediyorum ciddiye aldığın için Sevimciğim.
Her zaman merak etmişimdir. Niye peynir çıkmaz bunların içinden?
<laughs>
<laughs>
Canım. Peki Avrupa'da da sebze meyve üretiliyor. Onlar hiç zirai ilaç kullanmıyorlar mı? Ya da onun belli bir ölçüsü mü var?
Kullanıyorlar ama bizden genellikle alıyorlar. O aldıkları ürünler için özel üretim yapılıyor. Ona rağmen zaman zaman yani biraz öyle oluyor maalesef.
Onlara giden farklı sebze meyve bize farklı mı? Neden?
Yani üzgünüz. Çünkü onlarda denetim çok sıkı. Eğer yakalarlarsa zaten geri çeviriyorlar. O zaten Türkiye pazarına giriyor. Eğer yakalayıp da geçmiş olursa artık onu imha ediyorlar. Geri göndermiyorlar. Ama parası ödenmiyor. Ama her halükarda numunelerden kontrol ediliyor. Aynı şey Rusya için de geçerlidir. Hatta zaman zaman böyle hani döndü geri geldi geri geldi. Onlar iyinin de iyisi yapılmaya çalışılan üretimde yakalanmış fazladan ürünler ya da şöyle bazen bir şey oluyor. Avrupa'da onay almış tarım ilaçları Türkiye'den ufak tefek farklılıklar gösterebiliyor. Bizim çiftçi de komşu şeyden ilaçlama yapılırken havadan gelenle bulaşıyor.
Ha, bir de o var, evet.
Ha, aa diyor bunlar bizim listede yok diyor. Sen bunu kullanmışsın diyor. Abi, biz kullanmadık diyorsun ama olmayabilir yani rüzgarın etkisiyle diğer çiftliklerden bulaşma da söz konusu olabilir. Bu nedenlerle geri dönebiliyor ama onlar da üretim bize göre farklı. Şimdi kusura bakmasın bizim yerli üreticimiz. Bir İngiltere örneğine gittiğiniz zaman İngiltere örneğinde gıda sistemi farklı. Yani market dolaşmaya özellikle gittik. Çünkü adamlar bu işin içinden çıkamayacaklarını anladılar. Diğer ülkelerde İsviçre'de farklı. Baktığınız zaman Almanya'yı görmedim ama Fransızlar, İtalyanlar onlar özellikle dikkat ediyorlar üretimlerine. Bu tür ürünlerde tarım ilacı fazlasının insanların etkilemesini engelliyorlar. Brezilya falan biraz denemiş. Orada mesela özellikle bu tarım ilaçlarının kullanıldığı yerlerde işte doğumsal anomaliler, düşükler, Muhtemelen hamile kalalım ama yani bir düşük söz konusuysa emin olunuz ki bunun hamile kalamama kısmı da vardır. O yüzden tarım ilaçlarını vatandaşlar böyle ağzım yüzüm şişti falan gibi düşünmesin. Önemli olan küçük küçük zehirlenmektir. Ya bir kere de zehirlendiniz, kustunuz, bu başımıza geldi. Bir dilim portakalla, bir dilim portakalla bir erişkin değil, üç erişkin birer dilim yemişler, ortaya soyulmuş. Ve bunu açıklamadı arkadaşlarımız. Ben de mesela toslaşması noktası orasıydı. Siz nasıl açıklamazsınız bunu diye. Çünkü güvenli olduğunu iddia edip bütün televizyonlara reklam veren marketten alınmış. Adli tıbba gönderildi. 20 çeşit tarım ilacı içinde dışında. Şimdi hocam senin burada bir sorumluluğun var. Sen bir kere bunun bir dilimiyle zehirlenmişsin. 70-80 kiloluk adam. Şimdi bunu bir kadın çocuğuna sağlıklı besliyorum diye sabahleyin üstelik iyi yerden aldığını düşünerek iki tanesini sıkıp portakal suyu olarak içebilir.
Portakal mı?
İçinde dışında yıkamayla falan çıkmaz. O nedenle aslında bu iş ağır bir iştir. Bakanlık elinden gelen özeni gösterdiğini söylüyor ama bu kadar üretimde kurnaz çiftçi, kısa yoldan zengin, siz şeyi falan görmediniz muhtemelen. Ben bir kere konuşma yapmaya gittim. Oradaki arkadaşlarımız, şehir ismi vermeyeceğim alınmasınlar diye.
Evet.
Oradaki arkadaşlarımız davet ettiler. Oğlum kimse gelmez dedim. Burası Sera şehri zaten. Yok hocam öyle değil falan filan. Ya hakikaten yok. 25 kişi kendileri gelmişler. Benden de ağır laf işittiler. Cumartesi günü kalkmışım buradan 1000 kilometre ötedeki yere gitmişim. Sonuç, küçücük kasabanın zenginliğini görseniz bütün bildiğiniz büyük markaların hepsi açılmış. Bütün bankalar açılmış. Niye? Çünkü para giriyor. Çünkü onlar ilacı attıkça bankalar açık değil ama gördüğünüz dükkanlar o şehirde, kasabada görmeyi beklediğiniz dükkanlar değil.
Cumartesi günü açık bankalar. Ha, anladım.
İstanbul iyi semtlerinin markaları. Yani iyi böyle yüksek standart AVM markaları orada var. Dedim burası zaten çağ atlamış bir şekilde. Siz burada dedim lafınızı anlatamazsınız. Hakikaten de topluluk ki onlar da böyle iyi niyetli öğretmen ekibi falan gibi görünüyorlar. Fakat sonuçta bir şey yapamıyorlar. Yani kendi toplantısına bilmem kaç bin tane üyesi varken 30 kişiyi toplayamamış olan ekipten ne bekleyeceksiniz ki?
Katılım yok.